Yanılmış bir kapıyım simsiyah. Kendi üstüme kapanıyorum. Seni Paris'te kaybettim. Yanlış bir yerde arıyorum. Bozduğum her saat içimi büsbütün daraltıyor. Hiçbir mutluluğum kalmadı. Ne bıraktıysan harcadım Inge Burkhardt. Resimlerine bakamıyorum. Yanlış bir bulut çoğalıyor. Akşamları yanılmış içlerime. Ağzımda bozuk bir pil tadı. O korku değil artık bu yaşadığım. Telefon zillerine dolaşarak bak ne ben Leipzig'teyim ne de sen İstanbul'da. Ne depart kahvesinde çay içiyoruz, ne tiryaki köpekte şarap. Seni görmeden öleceğim. Bir daha görmeden Inge Burkhardt. Zaten kaç yıldır yaşamıyorum. Hep yanıldık mı? Kim bilir. İnanmak gelmiyor içimden. O yanlış tren bindiğimiz midir? Azala azala unutulduğumuz. Hani Leipzig garında biten yine yanlış mı yaşıyoruz? Karanlığımızı avuçlarımıza öksürerek. Sen bir kadın ıssızlığına koşulmuş, yarıdan fazla mavi gözlü. Eylül'den Eylül'e gülümseyen, ben görünmez raylara düğümlü. Garlarda yankılanan bir erkek, değerinden eksiğine bozulmuş. Ölüversek mi? Ne? En büyük yanlışlığı benimseyerek. Gizli bir nem sinmemiş mi ellerine? Ya saçların? Fena halde sonbahar. Yanlışlar prensesi Inge Burkhardt, yine Marne üzerine kar yağıyor. Geceleyin bembeyaz ıhlamur ağaçları, yanıldıkça lüzumsuzluğunu anlayıp, insan yaşadığından utanıyor. Uykularımızda yalnızlık korkular, dışımızda en küstah yanlışlıklar, içimizde en başka türlü ayıp.